Mülkiyeliler Birliği Vakfı var. Onlar bugünkü bu Andonyan Manastırı'nın bulunduğu araziye talip olmuşlar. Satın almak için değil, işte elli yıllığına kiralayıp orayı restore edecekler. Burayı işte bir Mülkiyeliler Birliği'ne ait bir kültür merkezi, bir lokal, bir kütüphaneye dönüştürmek istemişler. Fakat o günkü hukuki kurallar, diğer bir takım bürokratik prosedürler karşılarına çıkmış. Kültür Bakanlığı demiş ki projesi olmayan bir yeri biz veremeyiz. Onun için bir proje hazırlatın buraya. Ben gönüllü olarak Mülkiyeliler Birliği'ne buranın işte röleve, restitüsyon projelerini hazırladım. İlk tanışmam böyle bir gerekçeyle oldu. Ben oraya gittiğim zaman o binada iki tane aile oturuyordu. Bir tane Ermeni bir bayan ve oğlu, ki Ermeni bayan orada evlenmiş ve hayata orada başlamış. Kocasını kaybetmiş. Bir tane de işgalci bir Türk aile vardı. Kalabalık bir aile. Perişan vaziyette bina. Etnografik değeri çok yüksek olan e, kimi şeyler vardı e, orada. Onlar hala duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum. O çalışmayı ben bitirirken sadece bir odaya giremedim. Demir bir kapı böyle çift kanat. Kocaman böyle üç metre yüksekliğinde, belki de üç buçuk metre yüksekliğinde bir demir kapı. Dedim ki ya abla bu ne, ne var bunun arkasında? Vallahi bilmiyorum dedi ben de. Ya nasıl bilmiyorsun, sen burada evlenmişsin. Burada doğup büyümüşsün. Bunun arkasında ne var bilmiyor musun? Anahtarı falan yok. Her tarafı biliyor. Avucuna koymuş gibi işte. Anlatıyor. Şurada şu oldu, bu oldu, şu oldu diye. Ee, ben bir tane levye buldum. Demir levye. Taktım, açtım kapıyı. Karşıma kütüphane çıktı. Çok yoğun olarak kuş pisliği vardı kitapların üzerinde. Çok önemli belgeler vardı orada, onu söyleyeyim. Dünya çapındaki eserlerin geldiği bir kütüphane. Avrupa'dan, Rusya'dan, Orta Doğu'dan filan gelmiş. Çoğu da Latince, aynı zamanda Ermenice.
Periyodik örnekleri vardı. Bazıları ciltliydi. Onlar işte kim alıp götürdüyse nereye. Bir arşiv yani biriktirmişler ve ciltlemişler bütün bunların hepsini. Ve belli ki bu kitapların bakımını yapmışlar sürekli. Katolik Patrikhanesi'ne görüşebildiğim kişilere dedim ki ya burada böyle bir şey var. Bilginiz var mı? Biliyoruz dediler bana. Bir şey düşünüyor musunuz dedim. Yok filan dediler. Ben de onun üzerine dedim ki ya bu kütüphanenin yeri, bu hazinenin yeri burası. Bunu olduğu gibi koruyalım bu kütüphaneyi burada. Temizliğini yapalım, bakımını yaptıralım. Bir proje filan hazırladık. Bunu Mülkiyeliler Birliği'ne sundum ben. Eğer alabilselerdi orada bütün e, kitap bakımları, şunlar bunlar yapılacak ve kamuya açılacaktı e, o kütüphane, işte tasnif edilecek. Zaten tasnif edilmişti, onu söyleyeyim. O büyük ahşap dolaplar var. İşte A, B, C diye her birinin üzerinde Ermenice harflerle ilk şeyler vardı. Sonra başka bir gidişimde kütüphaneye bir girdim ki bomboş. Çağırdım kadın, dedim ki ne oldu? Bunu, kim açtın sen burayı dedim. Dedi ki o an senin konuştuğun vartabet yok muydu dedi. Evet dedim. O geldi dedi. İki tane büyük kamyon dedi. Çuvallarla dedi. Hepsini çuvallara doldu, kamyona yükledi, aldı götürdü dedi. Bugün oradan giden kitaplar sahaflarda. Herhalde bir ayıklama yapılmış ve kendilerine göre önemsiz olanlar sahaflara bir yerlere el altından satılmış. Şimdi bir tane iki tane olsa anlayacağım. Diyeceğim ki ya bir iki tane bir yerden sızdığı bir şey yaptı ama fazla sayıda var. İşte burada benim getirdiğim bunlar sahafta. Biz gontak deriz, ruhanilere verilen bir anlamıyla bir diploma. Bunlar Roma onaylıydı. Ben orada gördüm. Ve bunlar orijinaldi. Onlarca yüzlerde gontak vardı. Ee, ne oldu bunlar? Nereye gitti? Yani keşke bir yerde bakıma alınmış olsa, bir yerde bilmem ne, ama öyle olduğunu zannetmiyorum. Ticari bir metaya dönüşmüş. Büyük bir arazi içinde kurulmuş. Tepede tarım arazisi var önünde, büyükçe bir yer. Böyle bu tek başına bir bina değil çünkü bostanı var. O arka bahçeden giriş kapısının var bir tane. Tam orası bizim şapel dediğimiz yer. Yani küçük bir madur. Ritüel olarak baktığın zaman e, de mimari formu işte iki kat yüksekliğinde olmuş filan. Yani bir de bu yapı bir mimar elinden çıkmış. Çok belli yani. Oturup tasarlanmış, düzenlenmiş, edilmiş. Bir de matbaası var, o belli. Ben bu matbaa harflerini orada, bu şapel dediğim yerde, zeminlerde gördüm. Hurufatlar o küçük küçük saçılmıştı ortaya. Ben onları topladım, bir kutunun içinde bir yerlerde şey yaptım. E, ne oldu bilmiyorum.
Anadolu'dan gelen ya da İstanbul'daki fakir Ermeniler. Çünkü bin dokuz yüz on beş ile birlikte bir e, fakirleşme de başlıyor. Bir geçim sıkıntısı var. E, e, ve şey bitmiyor yani. E, şöyle bir şey değil yani bin dokuz yüz on beş. Oldu bitti. Yok, hayır. E, hala bana kalırsa günümüze kadar devam eden e, bir olay. Bunu e, söylememdeki neden o manastırda bu anlamıyla e, bir e, görev üstlenmiş. Ermeni fakirleri gelip orada barınmış. Bu söylediğim kadın da onlardan bir tanesiydi. Andonyan Manastırı ya da buna benzer yapılara el konulması, gasp edilmesi üç aşağı beş yukarı aynı şeyleri izliyor. Bir zihniyet, devlet zihniyeti. Yani ne oluyor? Ya kadastro deniyor. Ya deniyor ki işte ya bu buranın mülkiyeti Vartabed'in üzerinde gözüküyor. Vartabed öldü, zürriyeti yok, onun için hazineye kaldı diyor. Ki bu ağırlıkla bak şeye dikkat çekmek istiyorum bu bin dokuz yüz elli tarihlere. bin dokuz yüz elli tarihlerine kadar Anadolu'daki birçok kilise, manastır yapısı bakımsız da olsa filan ayaktaydı yani duruyordu. Ama elli, elli bir, elli ikide müthiş bir kültürel katliam yaşandı. Anadolu'da ne kadar ayakta kalmış kilise, manastır, şu bu filan bunların hepsi bu üç senelik süreç içinde elli, elli bir, elli iki yıllar içinde şey oldu. Akdamar da tam o tarihte yıkılırken kurtarıldı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Dil Okulu diye İstanbul'daki bir organizasyon. Onlar müracaat ettiler elli yıllığına ve onlar aldılar. Ama her nedense bir restorasyona, bir dönüştürmeye girmediler. Çivi bile çakmadılar. Ama ondan sonra başka bir özel firma bunu aldı, kiraladı. Bu son alan firmanın o tarihteki niyeti şuydu. Çok geniş bir arazi. Bildiğim kadar yedi ya da sekiz bin metrekarelik bir büyüklüğü var bu şeyin. Ee, bir otel yapmaktı orayı. Ee, ek binalarıyla birlikte. Yeni ek binalar yapacaktı. Bahçesine e, ve işte bu manastır yapısındaki odalarda bölecekti. Çünkü bazı odalar e, gereğinden fazla büyük çıkar. Ben dedim ki bakın benim gözüm bu binanın üzerinde. İki, bu söylediklerinizi burada yapamazsınız. Şikayet ederim sizi dedim. Röleve projesini tasdik ettirirken biz sadece binayı değil başka şeyleri de tasdik ettiriyoruz orada. Ee, bunun içinde e, müthiş çamlar var.
Çok çeşitli bitki türleri var. Anıtlar Kurulu zaten ister. Der ki yani bu bahçedeki ağaçların cinsleri, şusu busu, bütün bunları da projeyle birlikte sunacaksın diye talep eder zaten. Te, onları da tescil eder çünkü. Kayıt altına alır. Ben e, o tarihlerde Orman Fakültesindeki bir hocanın da yardımıyla kendi cebimden para vererekten oradan ekipler geldiler. Bahçedeki tüm ağaçları tek tek ölçtüler. Gövde çapları, en geniş taç yaprakları, bitkilerin cinsleri, bunları hep koordinatlarıyla o bahçeye yerleştirdiler. Yerli yerine. Tam gerçekten nerede bulunuyor o ağaç? Onlar da tescil edildi. Yani ben birazcık da ona dayanarak bu alan vatandaşa dedim ki yapamazsın. Yani sen bunu yapmak için bu ağaçları keseceksin. Ben de buna şey yapmam yani sessiz kalmam. Vatandaş olarak sessiz kalmam. Zihniyet meselesi çünkü. Yani bu tip kültürel değerler, kültür, miras, bunu ancak ortak miras olarak kabul ettiğin anda kıymet verirsin. Yani onu yabancı, ötekinin mirası, işte, e, Ermenilerin yapıları, Rumların yapıları, Süryanilerin yapıları, şusu busu, yabancı bunlar düşman gözüyle bu zihniyet, bürokrasidedir bu zihniyet. Ee, ne olur yaparlar her şeyi. Yıktırırlar da. Ona ilave korkarım kat izni de verirler. Oradaki o asırlık e, çınarlar, e, bilmem neleri de kestirirler. Yaptırırlar yani olur. Yani ben tamam mimarım ama e, aynı zamanda vicdanlı da bir insanım. Yani bu burada Andonyan ya da diğerleri hiç fark etmez. İlk adımı şu olmalı. Bunlar gerçek sahiplerine iade edilmeli bir defa. Bu şart. Ha, ondan sonra bunu düşünürüz. Yani deriz ki burası bir kültür kurumu olsun, burası kamuya açık bir yer olsun. Yani uzmanlar gerçek, rantiyecilerden bahsetmiyorum. Şehir plancıları, bu şeyler, bu tip yapılar çünkü tek bir uzmanlık alanına ait yapılar değil. Birçok uzmanların yan yana gelerek bir takım kararlar, sivil örgütlerin filan yan yana gelerek karar vermesi gerekir. Ama uzman olması şart bir defa, onu söyleyeyim. Ben genellikle bu tip geniş bahçesi olan yapıların kamuya açılmasından yanayım. Doğru düzgün bir düzenlemeyle insanlar gün boyunca yani oraya girebilmeli, oturabilmeli, dinlenebilmeli.
Ben de çok geniş bir yelpazeden bahsediyorum. Ne olabilir diye sordun. Kadın kültür evi olabilir, Ermeni Araştırma Enstitüsü olabilir, Katoliklerin olabilir, gençlikle ilgili bir şey olabilir burası. Kamuya açık herhangi bir şey olabilir. Ya örnek veriyorum, kütüphane olabilir. Kütüphane yok.